Şöyle bir düşünelim. Bilim, bir şehrin en büyük kabusunu, yani o büyük depremi, bilgisayar ortamında canlandırdığında ne olur? Amaç korkutmak falan değil, tam tersi o kabusu engellemenin yollarını bulmak. İşte bugün İstanbul için yapılmış bir süper deprem simülasyonunun derinliklerine dalıyoruz. Bakalım bu veriler bize neler fısıldıyor? yedi nokta beş büyüklüğünde bir deprem. Sadece bu cümleyi duymak bile yetiyor, değil mi? Bu milyonlarca insan için soyut bir korku ama aynı zamanda da çok somut bir soru. İşte bu analiz tam olarak bunu yapıyor. O soyut korkuyu alıyor, önüne somut sayılar, anlaşılır haritalar koyuyor. Gelin şimdi hep beraber o haritaların dilinden anlayalım, bize ne anlatıyorlar. Peki bu cevaplar nereden geliyor? Tabii ki bilimsel bir rapordan. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve Boğaziçi Üniversitesi Kandilli Rasathanesi bir araya gelmiş, ortak bir çalışma yapmışlar. Olası deprem kayıplarını tahmin eden çok detaylı bir rapor bu. Biz de şimdi bu devasa çalışmayı alıp merceğimizi tek bir yere, Arnavutköy ilçesine odaklayacağız. Peki ama bilim insanları bunu nasıl yapıyor? Yani düşünülemez denilen bir şeyi nasıl oluyor da simüle edebiliyorlar? Bir şehrin belki de kaderini etkileyecek bir senaryoyu dijital ortamda nasıl canlandırıyorlar? İşte şimdi işin mutfağına, bu çalışmanın arkasındaki bilimsel yönteme bakıyoruz. Bunu aslında bir şehrin dijital stres testi gibi düşünebilirsiniz. Gayet basit. Birinci adım, elinizdeki her şeyi ama her şeyi envantere kaydediyorsunuz. otuz bir nokta doksan sekiz binadan tutun da doğalgaz ve su hatlarına kadar. İkinci adım, zemini haritalandırıyorsunuz. Yani binalarınız neyin üzerinde duruyor, sarsıntıyı büyütecek bir zemin mi, değil mi bunu anlıyorsunuz. Üçüncü adımda en kötü senaryoyu tanımlıyorsunuz. yedi buçuk büyüklüğünde bir deprem. Ve son olarak dördüncü adımda düğmeye basıyorsunuz ve bu devasa sarsıntının bütün bu sisteme ne yapacağını görmek için analizi çalıştırıyorsunuz. İyi de neden tam olarak bu senaryo? Şunu söyleyeyim, bilim insanları burada fal bakmıyor, tarihe bakıyorlar. Bakın soldaki haritaya. Marmara Fayı'nın doğusu bin dokuz yüz doksan dokuzda kırıldı, batısı da ta bin dokuz yüz on ikide. Ama ortada, tam da İstanbul'un altında, yüzyıldır kilitli kalmış ve muazzam bir enerji biriktiren dev bir parça var. İşte bu simülasyon, o kilidin tek seferde tak diye kırıldığı en kötü durum senaryosunu canlandırıyor. Tamam, yöntemi anladık. Peki bu dijital stres testinin sonuçları ne oldu? Gelin şimdi verilere bakalım ve ilk olarak depremin binalara ne yapacağına odaklanalım. Bir depremde inanın bana bir binanın en önemli kimlik bilgisi onun yapım yılıdır. Arnavutköy'e baktığımızda çok ilginç bir tablo var. Binaların yüzde altmışı iki bin yılından sonra yapılmış. Yani daha modern deprem yönetmeliklerine göre. İşte bu tek bir veri bile ilçenin genel dayanıklılığı hakkında bize çok kritik bir ipucu veriyor aslında. Ve işte simülasyonun bize verdiği en soğuk, en net sonuç. iki yüz kırk üç. Bu sayı ne mi? Tamamen ya da kısmen yıkılması beklenen binaların sayısı.
Ama bu sadece bir sayı değil, aslında bir adres listesi. Veriler bize riskin öyle havada bir kavram olmadığını, harita üzerinde, bakın belli mahallelerde toplandığını gösteriyor. Bu harita aslında kentsel dönüşüm ve güçlendirme için bir yol haritası. Nereden başlanması gerektiğini size parmağıyla işaret ediyor. Şimdi bir de madalyonun diğer yüzüne, yani resmin tamamına bakalım. Evet, iki yüz kırk üç bina çok kritik ama bir o kadar da önemli olan başka bir bulgu var. Binaların yüzde doksan üçü bu depremi ya hasarsız ya da çok hafif bir hasarla atlatacak. Bu ne demek biliyor musunuz? Sorun bütün ilçeye yayılmış değil. Sorun hedeflenmiş, yeri yurdu belli bir noktada, o en savunmasız yüzde ikilik kesimde. Ve işte bu tespit çözümü de mümkün kılıyor. Çünkü biliyorsunuz deprem sadece binaları yıkıp geçmez. Asıl büyük etki insanlar ve şehrin adeta damarları olan o kritik altyapı hizmetleri üzerinde olur. Şimdi gelin odağımızı biraz da bu insani ve altyapısal maliyete çevirelim. Şimdi göreceğiniz sayı binaları değil, aileleri temsil ediyor. beş bin sekiz yüz on beş. Bu depremden sonra evine giremeyecek, barınma ihtiyacı duyacak tahmini aile sayısı. Rapor, her hanede ortalama üç kişi olduğunu varsayarak bu sayıyı daha da anlaşılır kılıyor. Yaklaşık on sekiz bin dört yüz kırk beş insan. Yani neredeyse küçük bir kasaba dolusu insan bir gecede evsiz kalabilir. Ve haritaya baktığımızda bu barınma ihtiyacının en çok nerelerde yoğunlaşacağını da görebiliyoruz. Ve geldik en zor konuya, can kayıpları. Modelin en kötü durum senaryosuna, yani depremin gece olduğu senaryoya göre iyi haber şu ki Arnavutköy'de can kaybı ya da ağır yaralanma beklenmiyor. Ama yaklaşık bin yedi yüz doksan kişinin hafif yaralanacağı ve otuz dört kişinin de hastanelik olacağı tahmin ediliyor. Yalnız şunu asla unutmayalım. Bunlar bir modelin ürettiği istatistiki tahminler, yani bir kehanet değil. Peki ya altyapı? Orada nasıl bir zincirleme etki bekleniyor? İlk olarak doğalgaz hatlarına bakalım. Simülasyona göre ilçe genelinde yedi farklı noktada onarım gerekecek. Bu tabii ki deprem sonrası yangın riskini de akıllara getiren ciddi bir durum. Sıradaki kritik hizmetimiz su. İçme suyu şebekesinde de dokuz farklı noktada hasar bekleniyor. Bu da hem en temel insani ihtiyaç hem de olası yangınlara müdahale için hayati önem taşıyan bir sorun demek. Ve son olarak atık su sistemleri. on yedi hasar noktasıyla en çok etkilenecek altyapı bu gibi görünüyor. Bu da deprem sonrasında halk sağlığını tehdit edebilecek çok ciddi hijyen ve sanitasyon sorunları demek. Bütün bu rakamlar, bu haritalar insanı karamsarlığa itebilir ama aslında amaç bu değil. Tam tersi, tüm bu veriler bize eyleme geçmek için bir yol haritası sunuyor. Zaten raporun da asıl amacı bu, veriden eyleme geçmek. Aslında bu çalışmanın bütün özeti bu cümlede saklı. Bu sonuçlar gelecekte kesinlikle bu olacak demiyor. Diyor ki, daha güvenli bir gelecek planlamak istiyorsan işte elindeki araç bu. Yani bu bir kader değil, o kaderi değiştirmek için bize sunulmuş bir fırsat.
Peki bu yol haritası bize ne diyor? Aslında dört tane çok net adım var. Birincisi, önceliği o en riskli iki bin yılından önce yapılmış binalara ver. İkincisi, sorunu tek tek binalar olarak değil, bölgesel, mahalle ölçeğinde ele al. Üçüncüsü, sadece binaları değil, insanları da hazırla. Yani halkı bilinçlendir, eğit. Ve dördüncüsü, bu verileri sürekli güncel tut ki modellerin hep doğru sonuç versin. İşte dayanıklı bir şehir olmanın formülü aslında bu kadar basit. Sonuçta bu simülasyonun bize kanıtladığı çok temel bir şey var. Bilinmezliğe mahkum değiliz. Riski ölçebiliyoruz, haritalandırabiliyoruz ve yönetebiliyoruz. Unutmayın, riski bilmek, onu yönetmenin her zaman ilk adımıdır. Bu da akla şu soruyu getiriyor. Peki sizin yaşadığınız yer kendi stres testine hazır mı? Daha da önemlisi, siz kendi evinizin stres testi sonuçlarını biliyor musunuz?